İyi günler Medyaskop izleyenleri, Mekan ve insanın 302. bölümüyle karşınızdayız. Bugün e, konuğum Alp Arda, e, kendisi teknik di Torino'da sürdürülebilirlik için mimarlık yüksek lisans programında hazırladığı Hacking İstanbul, The Fragmented City Through Backdoor of Kartal başlıklı test çalışmasını e, e, bize bugün birazcık detaylarını anlatacak. Biz de e, bu kapsamda kendisiyle sohbet ediyor olacağız. Alp hoş geldin. Hoş bulduk hocam, nasılsınız? İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizin gibi genç arkadaşları burada ağırladığım zaman ben de çok mutlu oluyorum. Ağabey. Çünkü genç mimarlar hakikaten çok yeni ve farklı yaklaşımlar da katıyorlar. Bir de tabii sizin lisansınız da mimarlık, bir mimarlık. Ee, bir mimarın, daha doğrusu yani mimar olarak isteyecektim. <laughs> Oysaki çoktan <daha gülüyor> mimar oldunuz. <laughs> ee, bir mimarın e, kente bakması tabii daha da e, farklı. Çünkü ölçekler arası bir geçişi ve okumayı da beraberinde getiriyor. No. Ee, sizin tezinizin de başlığında kenti heklemek var. No. Tabii şimdi e, izleyicilerimiz için bu çok tanıdık oldukları, bildikleri bir şey olmayabilir. Hacklemek kavramını muhakkak Biliyorlardır fakat kenti heklemek ne demek e, ve bu e, hali hazırdaki kentsel planlama ya da mimarlık yaklaşımlarından nasıl bir meydan okumadır e, ve bu kavramın pratikte bir yer bulduğu nokta var mıdır diye böyle çok geniş bir çerçeve size bırakayım buyurun. Olur tabii. Ya aslında en basit tanımıyla heklemek herkesin bildiği haliyle siber güvenlikten çıkma bir tanım. Aslında bir sistemi pozitif veya negatif anlamda entegrasyonu sonucunda istediğimiz şekilde manipüle ediyoruz. Aslında özetiyle bu diyebiliriz. Peki kendi eklemek nasıl oluyor? Öncelikle bu hacklemenin 3 odağı var. Benim çalıştığım 3 odağı vardı. Öncelikle ilki kendi bir şey katmak ya da kendi araştırmak için yapılabiliyor. İkincisi yani kurgusal mimari de spekülatif mimarlık olarak da geçen tanımda biz kenti anlayalım sadece kendi fikrimizi ortaya çıkıyor. Üçüncüsü de urban politics yani kent politikaları sunabiliyoruz. Benim yaptığım ilkinde aslında bir mimar kenti nasıl anlamalıdır? Bu anlama nasıl ilerler? Aslında bu hacklemek diye geçiyor benim tanımıma göre. Yani bir kenti anlamak aslında hacklemek çünkü çok kapsamlı bir yapıya sahip. Üçüncü baştaki ise yani urban politics olarak geçen kent politikaları aslında fiziksel olarak hayatına sunabiliriz. Tamam biz kenti analiz ettik. Çeşitli farklı disiplinler arası bir araştırma sonucunu kenti analiz ettik. Bunun sonucu çıkardığımız ürün aslında örneğin bu bir rapor olabilir, bir stratejik araştırma olabilir. 2050-2060 vizyonu olabilir. Bunlar aslında hacklemenin sonucu olarak çıkabilecek versiyonlar. Burada fakat şöyle bir iki... Atladığımız konu oluyor. Bir kenti bir mimar anlayamaz. Bir kenti bir kent anlaması da anlayamaz. Bir sosyolog da tek başına anlayamaz. Bunların aslında interdisipliner yani hep beraber yaptığı çalışma kenti bize ortaya çıkabilir. Hacklemek aslında bunu savunuyor. Biz ortak bir çalışma sunalım. Bu çıkan aslında hacklemenin sonucu olsun. Bu da aslında özünde tek bir bireyle yapılmayacak bir işlem olup ortaklaşa yapılacak bir işlemi savunmakta. Hı hı. Ben e, tezinize göz atma fırsatı buldum. E, ve tezinize bakarken de kendi ön, önceden yaptığımız yazışmalarda da yazmış olabilirim. Ya da belki e, bana sizi öneren sevgili Kumu Çılgın e, hocamızdan e, yazışmış olabilirim. Bu arada kendisine de sevgi ve selamlarımızı iletmiş olalım bu vesileyle. E, tezinizde hakikaten benim de ilgi duyduğum e, Neuromancer gibi. Evet. E, aslında böyle e, bir yandan da e, tasarımın ya da sanatın ya da en azından e, e, bu Siber e, e, düşünce e, mantığının e, ilginç referansları var inception Matrix gibi filmler Aslında bizim aldığımızı bu noktada e, çok yani pek çok izleyicimizin dinleyicimizi şimdi çok rahatlıkla kendileriyle özdeşleştirebilecekleri filmler olduklarını ya da hani bir yandan da popüler kültürün de ürünleri haline geldikleri için bunlar bizim gerçeklik algımızı sorgulamamıza yardımcı oldular. Hı -hı. belki hatta farklı düşüncelere de yol açtılar. ama sizin tezinizden benim anlayabildiğim kadarıyla bu tip popüler kültür referansları aynı zamanda şehir planlamasına, kenti okumaya, kenti anlamaya da katkıda bulunabilir diyorsunuz. Biraz Hı -hı. Tabi. Tabii. Mesela figür biri gösterir miyiz? Tezin aslında kapağı olarak da geçiyor görsel. Yani benim amacım aslında benim hobilerimin ve popüler kültürde tanımladığım tanımlamaya çalıştığım filmlerdeki çılgın konseptleri birazcık hayata bürümeye denedim. Bu nasıl olabiliyor? Inception'da örnek veriyorum. En basit bir rüya nasıl katmanlara ayrılıyorsa buradaki katmanlar aslında kentin katmanları olarak da Bu ne olabilir? Altyapı, üst yapı, e Yapılaşma, yapılaşma yanı olarak halk meydanları çeşitli tanımlamalardaki e, mekan tanımlamaları. Peki bu nasıl oluyor? Buradaki olay aslında şu, hacklemenin savunduğu sisteme göre örnek veriyorum. Ben altyapıyı araştırabilirim çünkü ben mimarım. Altyapının nasıl çalıştığını farkındalıyorum. Fakat üst yapıya entegre olan insan topluluğu yani mekan ve insanın entegrasyonu ben araştıramam. Burada sosyologların devreye girmesi gerekiyor ya da kent araştırmacıların, kent tanımacıların. Burada da ortaya çıkan aslında şu oluyor. Ee, ben aslında bir kara delik konsepti ortaya sunmayı denedim. Bir kara delik olsun İstanbul. Çünkü bu intersellerde de var aslında. Geçmişte yaşanan örnek veriyorum 1980-1955'lerdeki göçlerin şu anki yansımasını çok net görebiliyoruz. Bu gece kondu olarak başlıyor. Çeşitli politikalarla apartmanlaşıyor. Apartmanlar göptelenleşiyor falan diye sayabiliriz. Çok da yorumu açık konuda. Fakat hack demek bir mimarın nasıl bir aracı olur? Aslında şöyle mesela şu an gördüğümüz gibi bir kara dilin içinde İstanbul'un süzüldüğünü ben varsaydım ve dedim ki İstanbul'un farklı metot dönemlerini araştırırsam örnek veriyorum 50'den başlayıp 2024'e kadar gelirsem ve bunu yaparken sadece mimarlık, binalar, akımlar değil de göçün kent etkisi, politikaların kent etkisi, insanların mutluluğunun kent etkisi, yaşam formunun kent etkisini araştırırsak yani şu anki İstanbul'u anlarsam bir sonraki aşamaya da ben bir altlık sunabilirim dedim. Aslında hackleme geleceğe bir temiz altlık ya da araştırılmaya mümkün daha iyi bir platform sunmayı amaçlıyor. Tabi burada da ortaya benim kendime çok sorduğum bir soru çıkıyor. Bir kent hacklenebilir mi aslında? Yani ben bir kent hackleyebilir miyim? Bu aslında hayır. Bir kişi bir kent hackleyemez ki bunu tezimin sonunda da belirtiyorum aslında. İdeal bir hackleme diye bir şey aslında imkansız olur. Çünkü bu kadar insanı bir yere getirebileceğimiz bir platform çok mümkün olmaz. Bu kadar insan bir yere gelip çalışması çok mümkün olmaz. Ama ideal hackleme bunu savunmakta. Burada da aslında örnek veriyorum. Türkiye'den birkaç yazar görmüştüm. E Ece Hoca sanırım. E ideal kent arayışında Ütopyalarda mesela bunu değiniyor aslında. Ütopya denilen şeye ulaşmak aslında ulaşmanın yani aslında o yol amaçtı. Hacklemede de bunu savunuyorum ben aslında. Yani burada bu noktada bir hedef var ama hedefe giderken seçtiğiniz yol esas. Sizin eee heklemekle ilgili olarak e, süreci tanımlayan ya da süreçte kullandığınız yöntemleri, araçları tanımlayan şey oluyor. E, şimdi işte ben bu program kapsamında tabii çok fazla tez, e, makale, araştırma e, gözden geçiriyorum hani tüm detaylarıyla okuduğumu söylersem e, doğru olmaz. Öyle bir Keşke vaktim olsa. Bazı tezlerden hakikaten çok derinle inmeyi tercih ediyorum ama e, sizin tezinizde daha önce hiç karşılaşmadığım bir şey gördüm. ve Tezin giriş kısmında tezi nasıl okumamız gerektiğini anlatıyorsunuz bize ve teze dair bir rehber, bir kılavuz var. E, şimdi dolayısıyla ben şöyle algıladım. E, bir, sizin yazar olarak, yani tezin yazarı, üreticisi olarak bir aslında kendi kafanızdaki kurguyu ve yöntemi anlatıyorsunuz ama bir yandan da biz okuyucu olarak bu teze nasıl yaklaşmalıyız ya da evet. biz bu tezden ne almalıyız anlatıyorsunuz bize. Doğru, doğru. Ee, ben dolayısıyla bu kısmı da açıklamanız için doğru, e, evet, evet, evet. o zaman ben figür 3'ü rica edeyim o zaman. Hı -hı. Bir de şöyle göstereyim tezin neye benzediğini. Şöyle birazcık A4 formatında büyük bir şey. Ee, şimdi tezin nasıl okunduğu aslında benim en çok çalıştığım kısımdı ve süper e, olan Kamil Bulun ile birlikte en çok buna odaklandık. Çünkü tamam biz İstanbul'u okuyabiliriz belki. Ben bir yorum olarak kendi yorumumu katabilirim. Ama ben aslında İstanbul'u nasıl okumalıyım? Benim anlayıp daha sonra anladığımı da aktarmam gerekiyordu. Burada şimdi göze çok korkunç gelen ve kompleksen iki tane çizim var. Sol tarafta aslında anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Tezemin tezimin iki aşaması var. Bir decode, bir recode. Bunlar da aslında deconstruct, reconstruct yani yıkım yapımdan gelmekte. Ben tezimin en başındaki üç bölümde İstanbul'u yok ederek giriyorum. Yani ne demek? Tüm katmanlarına yürüyorum. Ve diyorum ki bakın burada anlattıklarım aslında sizin bir alt yani geçmiş bilginizi oluşturması gerekiyor. Background knowledge diye geçiyor bu. Yani ben size bunları veriyorum okuyucu olarak. Bunları aklınızda tutun ki ilerideki her paragraf ya da her bölüm sonundaki e, bitiş bölümündeki mantık kavrayabilirsiniz. Aslında decode bizim için bu anlama geliyordu. Bunu Kenan Kural abi, kendisi siber güvenlikçi, onunla birlikte tasarladık aslında. Yani bir kenti araştırmak için önce kentin ne olduğunu anlamam lazım. Ben bunu nasıl anlıyorum? Ben bunu katmanlarına ediyorum. Burada bir sürü kaynak okuması, yaklaşık 1200 kaynak falan okumuştuk. Onun üstüne bir sürü haritalandırma yaptım, 1950'den 2024'e kadar. Ancak buradaki asıl sorun şuydu. 1950'deki veriyi ben 2024'teki bilgimle haritaya aktarmam gerekiyor. Çünkü örnek istatistiklerin hepsinin zamana göre ayrılması lazım. Tez aslında aşama aşama bunu sunuyor. İlk aşamada decode bölümünde ben katmanları ayırıyorum. Size anlatıyorum. Bakın bu katmanlarla okumanız lazım. Sonuçta da finaldeki çıkan katmanları ortaya sunuyorum aslında. Birazcık kompleks olarak başlıyor ama okundukça ilerleyen. Yani aslında şey gibi çorap söküğü sökmek gibi. En başta mantığı kavrarsa gerisi geliyor aslında. Hı hı. E, siz biraz önce tezinizi bize gösterdiğiniz esnada görüntü girdi. Dolayısıyla göremedik. Belki bir daha gösterirsiniz. Birazcık. <laughs> ya arkadaşlarım hep şey diyor. İstanbul'un ilahi kitabını <laughs> yazmışsın. Böyle <laughs> bayağı... <gülüyor> <gülüyor> evet. Gerçekten öyle. Emeğinize sağlık. Şimdi sizinizin evet. e, e, başlığının ikinci parçasında da aslında İstanbul'a Kartal'ın yani Kartal evet. yani ilçesinin evet. arka kapısından evet. bakmaktan bahsediyorsunuz. Şimdi bu da yaparken e, şimdi şehri bir palimpsest olarak ele aldık, katmanlarını okumaya çalışıyoruz. Burada bir önce dekod, sonra dekod süreci var. Bu kısmı. E, Zor da olsa algılamaya çalışıyorum. Ama bir yandan da bakıyorum. önce de aslında giriş noktasına yanıt verirken de söylediniz göçten bahsediyorsunuz çünkü İstanbul'dan bahsediyoruz. Sonra göçten bahsettiğiniz için gece kondudan gece kondudan bahsettiğiniz için dolmuştan dolmuştan bahsettiğiniz için arabetten evet. bahsediyorsunuz. Bunları da başlık başlık gösteriyorsunuz. Ee, şimdi bu bir kodlama sistemi mi? Ve diyeyim ve hani biraz da açıklamanız için de pay vererek tamam. yine... Bu... Güzel. E, Figür 4 alabilir miyim? Daha keyifli. Olur. Benim yüzümdense ise çizimleri ben tercih ederim. <laughs> şimdi evet. şöyle aslında e, yazmadan önceki iki ay komple kendi analiz etmekle geçti. Burada da ben karşıma çıktı. Mesela benim e, tezim beş başlıktan oluşmakta. İstanbul'u üç parçaya bölüyorum. 50'ler öncesi, 80'ler, 80'ler sonrası olarak ayrılmakta. Bu süreçte de her dönemdeki önemli figürleri ben ortaya çıkarmaya denedim. Örnek veriyorum 50-55'te gece konuda çok aktifken kentin yayılması daha sonra dolmuşla birlikte ve dolmuşun içindeki arabeskle birlikte aslında kentin tüm bir yapılaşması değişiyor. Çünkü insanlar ulaşabileceği yerler artıyor. Ulaşabildikleri yerler arttıkça elde edebilecekler arazinin artıyor. Bu arttıkça da aslında kent yayılıyor gitgide. Bunun yanına birlikte de örnek veriyorum Bizim eskiden dolmuş diye bildiğimiz şey, iki bölüm ayrılıyor. Minibüs ve dolmuş oluyor. Buradaki amaç aslında şuydu, tamam ya ben zaten her şeyi araştıramam. Dedim ki o yüzden, mimar olarak anladığımız şeyler ne benim? Ee, İnfrastrukturlar yani yapısal ve e, bağlantısal sistemler, transit olan sistemler ve binalar. Fakat burada şöyle bir imkansızlık var, ben tüm İstanbul'u tek başıma araştırıp ortaya bir şey çıkaramam. Bu da aslında bizim hep mimarlık atölyelerinde çok klasik yaptığımız bir yönteme geliyor bir binayı çizdikten sonra genelde küçük detaylar çizeriz. Çünkü küçük detaylar belli noktalardaki tüm yapı yetkiler. Mesela şimdi figür 5'i gösterebilirsek Kartal aslında ailem Kartallı olduğu için ve uzun yıllarda orada buldukları için ve benim için en çok veri oradan elde edebileceğim için Kartal Belediyesi olsun çok yardımcı oldu Gökhan Başkan olmak üzere. Ee, bu sayede aslında ben Kartal'ı bir mikrokozmoz yani ufak ölçek olarak elde al, ele aldım. Çünkü aslında 1947'de Kartal'ın İstanbul'un ilk endüstri yani bölgesi olarak seçiliyor. Üstünden geçen tren yolu ile birlikte Kartal'ın büyümesi ve yayılması aslında İstanbul'da çok paralelliyor. Ki tezde bunu böyle 200 sayfa kanıtlamaya çalıştım. Bilmeyen bir insan için Kartal'ın cidden de İstanbul'un bir arka kapısı olabileceği buradaki arka kapıda şu konsepte denk geliyor. Matrix'te de bulunmakta. Bu ki aslında bizim hayatımızda bulunan bir şey. Büyük bir problemi çözmektense ufak noktalar yani akupunktur yaparak da denebilir. Büyük sisteme entegre ediyoruz. Bu da aslında şöyle. Kenti büyük ölçeklerle aldığımızda belli koridorları bulunmakta kente giden. Örneğin İstanbul trafik probleminin bir koridoru bulunmamakta belki olduğu için çözülemiyor. Ama belki de yapılaşmasının bir arka koridoru olabilir. Bu da ufak ölçekte kendi analiz etmek. Burada Kartal devreye girdi. Tamamen öncelikle kişisel nedenler yani kaynak bulma, hikaye dinleme. Çünkü hikaye burada çok büyük bir pay oynadı benim tezim için. Çünkü esnafın tanıdık olması, ailemin orada olması benim geçmişe dair bir sürü veri toplama sahip oldu, yardımcı oldular. Burada da aslında Kartal benim backdoor diye tanımladığım konseptteki arka kapı. Ama bunu örnek veriyorum Zeytinburnu ekleyenler oldu, Ümraniye ekleyenler oldu, çeşitli kitaplarda bunları gördük İstanbul'u gece konularını araştırırken. Ben sadece gece konudu, neoliberalizmde kalmamakla da tüm İstanbul'u kartal gibi ele aldım ve öyle araştırdım. Burada aslında kartal İstanbul'un bir yansıması olarak görev alıyor. Peki, şimdi... Gene bu, bu tezin sonunda vardığınız nokta üzerinden de bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi e, biz kenti hacklediğimiz zaman e, kente dair herhangi somut ya da soyut bazı değişiklikleri eee gerçekleştirebilmemiz mümkün mü? Bu Siz hangi ne? hackleme hangi hackleme amacıyla yaptığınıza göre değişiyor aslında. Mesela benimki evet okuyucuya farkındalık yaratmak amacıyla olan eklemekti. Yani ilk metottu. Ee, creating awareness yani bir insana farkındalık yaratmak. Benim amacım bunu okuyan insanın evet İstanbul'un bu problemleri var. Bunun nedenleri bunlar. Bunların çözümlerine gidebilecek yollar buradan geçiyor. Ben bir çözüm önermiyorum. Çünkü ne benim haddime. Çünkü öyle bir akademik geçmişim ya da bilgi birikimim yok. Ama önerdiğim şey şu. Örnek veriyorum. Bir sistem oluşturup bu sistemdeki bireylerden birinin mimar, birinin kendisi olduğu zaman bir son çıkabileceği. Benim tezim suit veya somut bir şey önermemekle birlikte tamamen bu okuyucuda şunu farkında olmalı. Evet bu kentin bir deprem gerçeği var, bu kentin bir topu taşıma gerçeği var, bu kentin bir nüfus gerçeği var. Bu gerçekten hepsinin nasıl aslında tek bir çatı altında buluştuğunu göstermeye çalışıyor. Hı hı. Burada da ne Kartal'da ne de İstanbul'da ben bir çözüm önermiyorum. Çözümü insanların önermesine yol açıyorum aslında, yani kapı açıyorum, girmek isteyen girebilir aslında. Hı hı. E, peki e, son bir soru daha soracağım sonra e, belki sizin eklemek istediğiniz bir şeyler hı. olursa hı. onların üzerinden tartışırız. E, hiç buna benzer başka bir çalışma ya da bu yaklaşımın örnekleri ya da potansiyel projeleri gözlemlediniz mi bu çalışmayı yaparken? Hı -hı. Pek çok araştırma yaptığınızdan bahsettiniz. Hı -hı. E, bize biraz onlardan bahseder misiniz? Tabii. İki tane, benim en çok gözüme çarpan iki tane vardı. Bir tanesi İsrail özelinde, bir tanesi de New York özelinde evet. olmuştu. Fakat bunlarda ikisi farklı farklı tanımlıyorlardı. Her kimse ekleme konusuna girmemekle birlikte aslında şöyle mesela tezimde belirttiğim çoğu kaynak İstanbul'u ekleme tanımı kullanmadan hekliyor çünkü ekleme aslında bizim bildiğimiz gibi bir araştırma yöntemi katman katman araştırma örneğin benim gördüğüm e, İsrail örneğinde İsrail'in çeşitli büyük kentlerin hepsinin neden şu an böyle olduğunu direkt geçmişten araştırarak başlıyorlar. Yani şu an böyle çünkü işte bir şuraya gidiyor değil. Direkt en geçmişe gidiyorlar. En geçmişten buraya gelmeye deniyorlar. Ama benim yaratmaya çalıştığım şeyin olmadığının farkına vardığım için aslında hackleme tanımı çıktı. Ki bunu makaleleştirdik zaten. Ki e, tanımın gerçekten var olmadığını fark ettim. Çünkü aslında hackleme life hacks diye yani hayatta hackleme diye bir sürü bir kavram var. Örnek veriyorum sizin yaptığınız bir şeyin daha pratik bir versiyon bu hackleme diye geçiyor. Fakat kent üzerinde bunu çok göremedim. Ama kentin katmanlarını araştırma çok var ki umarım daha da çok olur. Çünkü tek bakış açısıyla pek bir şey sunamayacağımızın farkında olmamız güzel bir şey bence. Çok teşekkür ederim. Abi, çok kıymetli bir tezi gerçekten ortaya koymuşsunuz. Şimdi normalde Türkiye'de tamamlanan tezlerde biz bunu tezin yökün tez sistemine girdiğimiz zaman erişebiliyoruz. Sizin tezinize erişebileceğimiz bugün bu programı izleyen dinleyenlerden tamam. detay almak isteyenler nasıl ulaşabilirler? Bizim okulun açık platformu var. O açık platformda her, her türlü erişebilirsiniz. İsterseniz ben linki de paylaşırım. Hı, hı. Siz zaten Siz adım. Tabii, ben de tabii sosyal medya ki. duygularını da paylaşıyorum. Tabii. Zaten Hı -hı. bizim okulun aslında şu öyle bir avantajı var. Ee, ben mesela tezimi yok yükleyemiyorum. Çünkü burada mezunum. Çünkü uzun bir aşamadan geçmesi gerekiyor. Ama bizim Hı -hı. okula her türlü öğrenci ismin yazıyor, tak diye çıkabiliyor. Her türlü indirebiliyorsunuz. Hatta Hı -hı. isterseniz benimki hariç ana dosyada bile Ben kendim paylaşmadım. <gülüyor> <gülüyor> çünkü çok fazla yırta var. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Hepsini... <gülüyor> Ama severseniz linki paylaşırım. Herkes kullanabilir. Hı -hı. Zaten Hı -hı. önemli olan bunun kullanılması, geleceği aktarılması yani bir kaynak evet. olarak alınması. Eklemenin evet. bir... manası bu dediğiniz için ben de hani bu decode edilmiş e, bilgileri evet. recode etmek için Bunu, birilerine katılmak evet. isteyebileceğini düşünüyorum. Çok, çok güzel. Eklemen <laughs> olayı aslında bir tane loop evet. oluşturup herkesin daha fazla açması sağlamak. Evet. E, sevgili Alp, benim sormadığım sizin eklemek istediğiniz, detaylandırmak istediğiniz bir husus kaldı mı acaba? Ben aslında kenti neden bir program olarak ele alındığını değinmek çok isterim. Çünkü Ay, tezin en büyük ki noktalarından biri aslında. Figür 2'yi rica açabilir misiniz acaba? Ee, çünkü şimdi hacklemek dediğimiz şey ben aslında tezde tezin tamamının örneğin yani renklerinin koyu renkte olması, kırmızı tonlarının hakim olması aslında ben tezi bir bilgisayar platformu gibi olarak planladım. Yani bunu ilk sayfalardan itibaren görebilirsiniz. Örnek veriyorum. Birazdan geldiğinde daha rahat görürüz zaten. Teze giriş yaptığınızda sanki bilgisayar açmışsınız gibi ekranda bir admin ekranı çıkıyor karşınıza. Bir şifre girmeniz gerekiyor. Tabii ki bunlar tamamen soyut olarak planlanmış şeyler. Fakat tezin dili de tezin tüm görselleri de bilgisayar programına geçiyor. Bu yüzden tüm sizin etrafında bir çerçeve bulunmaktı. Yani aslında istediğiniz zaman bu programı e, figür 2 olması gerekiyor. Figür 2 olması gerekiyor. Aslında tezdeki bu program isten de kapanabilir. Yani şöyle bir şey savunuyorum ben. Siz ikinci bölüme geldiniz. Tezi kapatabilirsiniz çünkü o zamana kadarki ki hikayeyi okumuş olmaktasınız. Ancak devam ederseniz tüm programı gerçekleştirebilirsiniz. Bu da aslında bir kenti bilgisayar programı olarak görmekten geçiyor. Ki bu da evet iki numara. Ki bu da aslında aynen öyle. Türkçe, Türkçem zayıfsa özür dilerim bu arada. Bunu kendim Türkçeleştirdim. Bu aslında şöyle benim kendi yarattığım bir konsept bulunmakta soldan ki altı grafiğe bakarsak bir kenti bir harita olarak ele alırsak iki boyutlu bir sistem olarak ben İstanbul'u her bu zamana kadar ikilemler kendi olarak araştırdıklarını fark ettim. Yani İstanbul'u hep örnek veriyorum zengin fakir siyah beyaz gece kondu site gökdelen apartman olarak ikiye ayrılıyordu. Fakat bu ikilemlerin içinde aslında çeşitli etnik gruplar, çeşitli görüşler, çeşitli kültürler bulunmakta. Bu da ikilemler kenti ortaya çıkarıyor. Ve bu ikisinin üst üste geldiği hali aslında yani ikilemler kentiyle benim ikilemler kentinin üst üste geldiği hali ikilem kentin figürlerini oluşturuyor. Bu da Demir Melis hocamızın dediği gibi gece olabilir dolmuş olabilir veya farklı yapılar olabilir. Bu da aslında kentin ne kadar fragmante yani kentin fragmasyonunu, fragmentasyonunu ortaya çıkarmakta. Fakat benim görüşüm de şudur ki bir kent iki boyutlu bir sistem olamaz, olmamalıdır. Çünkü kent oluştan farklı boyutlarda da bulunmakta. Ben o zaman üç boyutlu kübü denedim. Bu da demek ki çizimlerinin en başında gördüğünüz aslında kübü temsil ediyor. Sağda da kentin bir program olarak tanımlanması grafiği bulunmakta. Bunu yapay zeka ile entegre bir şekilde birlikte çizdik aslında. Yapay zeka ile birlikte çizdim bunu. Çünkü teze en büyük ek benim yapay zeka arkadaşımı diyebilirim yani. Çünkü bunu konuşacağım başka dijital bir birey bulunmamakta şu an. Kentin programlanması da aslında bunu tanımlıyor. Bir bilgisayarda yani hepimizin AutoCAD ya da GIS diye bildiğimiz platformlardaki iki boyutlu çizimlerin gerçek hayattaki uzantısının çok daha kompleks olduğunu tanımlaması aslında programdan geçiyor. Normalde programların bir sürü arka planında dosya vardır. Kentin de arka planında bir sürü dosya bulunmaktı. O aslında tezdeki önemli konulardan biri. En son olarak da aslında ben figür altı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Altın numarada, e, evet süper. Burada aslında yani astrolojiyle ilgilenmenin çok ilgisini çekebilir. Yıldız haritası olarak kurguladım ben bunu. Aslında bir kara deliğe, yukarıdan bakıyoruz. Burada aslında solda e, 0 10 yani bit kodlaması olarak, bilgisayar kodlaması olarak İstanbul'un şifresi bulunmakta. Sağda da bu dekodun benim recode ettiğim hali bulunmakta. Buradaki aslında manifesto da şuydu. Ben sol taraftakini böyle kodladım. Yani sağ tarafa arabesk, dolmuş, gece kondu, rant, kent çarpıklığı olarak çıkardım. Belki başka biri farklı bir farklı şekilde çıkar. Belki de aslında tezi sizlerle paylaştığımda sizler farklı bir şey ortaya çıkarabilirsiniz. Çok daha keyifli olur. Bu aslında eklemek istediğim son şey çok teşekkür ederiz, sevgili Alp, e, emeklerin için de tekrar teşekkür ederiz. Ben de e, biraz önce de söylediğim üzere e, sosyal medya paylaşımlarında e, siz bana linki gönderdiğiniz zaman tezinizin linkini vereceğim. Böylelikle e, yaptığınız e, bu tez, e, başka çalışmalarda, başka Recoding çalışmalarında çalışmalarında e, bir e, altlık olarak belki kullanılabilir. E, Bundan sonra doktora çalışmalarına devam edeceğinizi bildiğim için şimdiden başarılar diliyorum. Çok Program üretimleri söylediğim üzere e, doktora çalışmalarınız esnasında ki üretimleriniz ya da bittikten sonraki üretimlerinizle ilgili konuşmak için evet. sizi tekrar Çok bekliyorum. Çok sağ ol, Çok sağ olun. Müsaadenizle ben o zaman bugünkü programı kapatıyorum. Ee, geçmiş mekan ve insan programlarını takip etmek ve yeni eklenen programlardan haberdar olmak için mekan ve insanın YouTube ve Spotify kanallarına abone olmayı ihmal etmeyin. Gelecek hafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Planlama Müdürlüğü'nden Elvan Kahraman bizimle birlikte olacak. Ve Seul Üniversitesi Şehir Planlama Yüksek Lisans Programı kapsamında hazırladığı İstanbul'da soylulaşmayı önceden tahmin etmek için Makine öğrenmesi ile öz nitelik seçimi hakkında hazırladığı tezini konuşacağız ve bize de bu sohbetimize aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi Strateji Geliştirme Daire Başkanlığından Maya Arıkanlı Özdemir eşlik edecek. Gelecek hafta 2 Temmuz Salı saat 13'te Mekan ve İnsanın 303. Bölümünde görüşmek ümidiyle. İyi günler.